Evet. Selamünaleyküm dostlar. Merhaba. Bugün yine hastaneye geldim. Şöyle reçetemizi aldık. Genel cerrahi doktoru. Daha önce midemde rahatsızlığım vardı. Gastritim vardı. Bu size daha önceki videolarımda söylemiştim. Yoruluyorum. Yoruluyorum. Gerçekten yoruluyorum arkadaşlar. Gitmediğim genel cerrah, genel cerrah kalmıştı. Bir de psikolog. Genel cerraha geldim. Ne dedi? Tahlillerin çok güzel. Benden iyisin. Bütün doktorlar aynı şeyi söylüyor. Tahlillerin gayet iyi. Benden iyisin. Ama ben yoruluyorum. Su içmede daha yoruluyorum. Doktora dedim şimdi. Doktor bey, su içerken yoruluyorum ben. Endoskopi yaptılar işte. Sonuçlarına baktık. Abi dedi, midende hiçbir şeyin yok dedi. Yemek borusunda midende herhangi hiçbir şeyin yok dedi. Sadece benim gastritim vardı. Ona ilgili bir ilacım verdi işte. O da onu bağlamıyor yani. Evet. Burası neresi? Diyelim. Bursa Yüksek İhtisas. Yani Şevket Yılmaz Hastanesi. Öyle. Bilemedim. Bilgisi olan, herhangi bir şey olan yazabilir. Kalbe gittim. Dahiliye gittim. İç hastalıkları, dış hastalıkları. Geçen iki sene oluyor. Anjiyo yaptılar. İki seneden beri koşturuyorum bu işe. İnanın çözüm bulamadılar. Yoruluyorum. Şimdi yine söyledim doktora. Doktor bey, yoruluyorum dedim. Yoruluyorum. Tahlil sonuçlarınız gayet iyi. Hiçbir şeyiniz yok diyor. Ben yoruluyorum. Su içerken yorulur mu ya? Su içerken yoruluyorum. Nefes almakta sıkıntı çekiyorum.
Yarışmaya sokmak lazım aslında.
Bak, yoruldum şimdi bak.
Şeylerini alamadım.
Evet, olmaması gereken şeyler. Doktor diyor ki, iyi diyor, sonuçlarını temiz diyor, bir şeyin çıkmadı. İyi dedim ya, ben yoruluyorum. Keşke çıksa bir şey de onun tedavisini yapsak. Yok. Neyse. Bilgisi fikri olan varsa arkadaşlar paylaşırsa memnun olurum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şöyle kalp, oraya gittik. Burası pembe bina, çocuk zaten. Üst taraf İhtisas Hastanesi.